Herkese merhaba. Bu sefer karşınızda çok severek yaptığım bir tarifliyim. Aslında tarif demek doğru olur mu bilmiyorum ama çok basit ve çok severek kullandığım bir şey. Badem sütü yapacağız bugün. İster kahvenizle, ister çayınızla, ister tek başına içine buz koyup içebilirsiniz, ister meyvelerle yeniden rondodan çekilip kendinize böyle soğuk bir içecek yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Benim elimde böyle 150 gram bir gece önceden suya yatırdığım bademlerim var. Gördüğünüz gibi böyle şişti. Şimdi bunları şöyle bir süzüp bu suyunu atacağım. Bir yandan da burada üzüm ve tuzum var. Aslında bunun içine hurma da çok yakışıyor ama bugün evde hurma yoktu. Ben üzüm kullanmayı tercih ettim. Şimdi bunu mikserimizin içine koyacağız. Bademleri böyle koyduk. Şimdi bende bu kadar bir su var. Bakalım bir kavanoz kadar. Şöyle şu kadarını koydum. Bunu da ayırıyorum. Ondan sonra böyle bir çimdik tuz. Ve bu üzümlerin hepsini koyacağım ben. Kapağını kapatıyorum ve çalıştırıyorum. Mikserden iyice geçirdim. Böyle çok güzel bir beyaz kahverengi bir kıvama geldi. Bunu direkt süzgeçten geçirirseniz tortuları çok fazla aşağı akar. O yüzden şöyle bir, eğer elinizde tülbent varsa çok iyi olur. Bu benim Atlas'ın bebekken kullandığım ağız bezlerinden. Bunu şöyle yerleştiriyorum süzgecin üstüne ve böyle bir döküyorum. Şimdi yavaş yavaş dökeceğim. Birazcık şöyle bir sıkacağım bunu ki gördüğünüz gibi. Şimdi kalanını da koyacağım. Evet. Müthiş. Tabii bu mikserde kalanı ziyan etmeyeceğiz. Şu kalan suyu döküyorum içine. Bu sefer yüksek devirde çalıştıracağım yine.
Bayılıyorum sana ya. Görüyor musunuz? Şahane. Bu kalan tortuyu kesinlikle atmıyorsunuz. Bunu isterseniz kurabiye yapın. Bazen ben yulafın üstüne de koyuyorum, yoğurt yulafın üstüne. Yani içine sadece böyle donmuş orman meyveleri koyup direkt öyle de yiyebilirsiniz. Ya da fırında veya tavada kurutup un haline de getirebilirsiniz. Şahane olur. Tülbentten geçirdikten sonra bir daha miksere aldım. Bir kere daha şöyle bir yüksek devirde çevireceğim.
Otobüs.
Abone.
Abone değil.
Abone.
Otobüs.
Peki beğenin, abone olun.
Otobüs.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.
Cut.
Hadi.